Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bundan önceki devlet idaresi ve siyaset videomuzda Hazreti Peygamber'in Medine Sözleşmesi, Anayasası belgesi olarak Medine Şehir Devleti'ni meydana getiren bütün kabile topluluklarla yapmış olduğu anlaşmaya göre her bir ferdin, topluluğun dinine, ırkına, kabilesine bakılmaksızın eşit paydaş, eşit ümmet, vatandaş, yurttaş olduklarını, bunun da Hucurat Suresi on üçüncü ayetin ilkesel, işlevsel yaklaşımından kaynaklandığını ifade etmiştim. Bu videomuzda İslam'a göre Müslümanın devlet anlayışını, Kur'an'a göre İslam veya şeriat devleti olur mu? Müslümanın devlet anlayışındaki ilkesel yaklaşımının temelleri, ana sütunları, vazgeçilemez işlevsel değerleri neler olmalıdır? Dinin ve dini değerlerin siyasallaştırılması sonucu İslam coğrafyalarında nasıl kaotik sonuçların çıkarak insanlığın ve İslam'ın açıkça eleştirdiği referansını güçten, zenginlikten, muhaliflerini yok etmekten, insan kanından beslenen saltanat, krallık, aile veya tek kişilik otoriter idarelerin devletleri idare ettiklerini sizlerle birlikte ele almış olacağız. Öncelikle Kur'an ve İslam'ın hedefinin insanı zihinsel, bedensel ve ruhsal olarak inşa etmek olduğunu, bu inşa hedefini gerçekleştiren Müslümanların, fertlerin, aile, toplum ve ümmet, vatandaş için görev aldığı zaman hangi ilkelerle, değerlerle hareket edeceklerini vahiy ile Rabbimiz Hazreti Peygamber'e bildirmiş, Hazreti Peygamber'e bildirilmiş, Hazreti Peygamber de vahyin kendisini inşa ettiği ilkesel, işlevsel ayetlerin gereğini sünnet olarak yerine getirmiş, insanlığın ortak değerleri olarak tebliğ edip açıkladığını, Kur'an'ın birçok ayetinde değişik peygamberlerin, milletlerin, medeniyetlerin kurduğu devletlerden bahsettiğini, bizlerin ders ibret alıp olumlu yönlerinden ve olumsuz yönlerinden faydalanmamızı sağladığını, ama hiçbir yerinde veya ayette İslam devleti, İslam din devleti, şeriat devleti ve benzeri ifadeler bir devlet isminden ve isim olarak devletten bahsetmediğini, devlet idaresinde bulunanların uygulamaları gereken ilkeleri, değerleri, farziyet, emir olarak, sorumluluk olarak emrettiğini, yapmalarının ve yapmamalarının ahirette hesabın konusu olacağını onlarca ayette açıkladığını ifade etmiş olayım. Sevgili seyirciler, tarihe baktığımız zaman da bu gerçekliği hemen görmüş oluruz.
Emevilerden itibaren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ebubekir kendisini ben Muhammed'in halifesiyim, Hazreti Ömer ben Müslümanların emiriyim, Hazreti Osman ve Hazreti Ali de kendilerini emir el müminin olarak tanımlamışlardır. Emevilerle başlayan saltanat ise bir ailenin iktidarıyla günümüze kadar devam ede gelmiştir. Abbasiler kendilerini Hazreti Abbas'ın torunları, Fatimi, İdrisi, Eyyubi, Selçuklu, Osmanlı, Suudi ve benzeri devletler isimlerini dikkat edersek ya kişilerin kendilerinden ya da ailelerinden devletlerinin isimleri oluşmuştur ve devletlerinin isimlerini kendilerinin veya ailelerinin isimleri olarak koymuşlardır. Kendilerine şeriat devleti de diyen İran veya Afganistan Taliban idaresi gibi İslam devleti, cumhuriyeti diyen devletlere bakıldığında ise bir mezhep veya bir fırkanın devleti olduklarını, İslam'ın idare anlayışından çok uzaklarda olduklarını göreceğiz, görülecektir. Aslında İslam devleti, şeriat devleti isminin Kur'an'da geçmemiş olması, bir devlet isminin dinde anlatılmamış olması elbette çok çok büyük bir öneme arz, önem arz etmekte ve bizlere ders vermektedir. Çünkü İslam'ın devleti olmaz, olamaz. Müslümanların veya Müslümanın devlet idaresindeki görevi olur. Çünkü insanlar kusurdan, hatadan, eksikten asla münezzeh olamaz. Eğer siz insanların yanlışlıklarından kaynaklanan idari bozuklukları dine yüklemeyecekseniz, Müslümanın yanlışlarını görenlere din yanlıştır, hatalıdır dedirtmeyecekseniz, çok açık olarak ifade edeyim, dini idareye yani siyasete alet etmeyeceksiniz, ettirmeyeceksiniz, edenlerle birlikte yol yürümeyeceksiniz. Edenlere inanmayacaksınız. Müslüman siyasetçilerin yanlışlıklarını dine yüklemeyeceksiniz. Güzel bir otobanda giderken uykusuzluktan veya kurallara uymadığından kaza yapan şoförden dolayı nasıl yola suç bulunamazsa, idarecilerin yaptığı yanlışlıkların da dine, İslam'a fatura edilmemesi için asla dini siyasete alet etmemeli, dini değerler siyasetçilerin ucuzluk pazarı haline getirilmemelidir. İslam veya şeriat devleti sloganlarıyla Allah'ın ayetlerini az bir dünyalık için ucuza satmak, kullanmak İslam dinine yapılabilecek en büyük kötülüktür. Bunları ifade ettikten sonra şimdi insanlardan ve Müslümanların devlet anlayışında hangi ilkelerin, temel sütunların işlevsel değerler, evrensel değerler olması gerektiğine birlikte sevgili seyirciler bakmış olalım. Devletin birinci işlevsel maddesi her türlü özgürlüğe sahip ümmet, millet, vatandaş, yurtat, yurttaş anlayışına sahip, yönetişimde eşit paydaşların devlet idaresi ve siyasete ve siyasete sahip olmaları, görev almaları ve bu ilkeyi devletin birinci ana sütunu haline getirmeleridir. İkincisi, devlet yönetiminde ve siyasette görev yapanların merhamet ilkesinin gereği paylaşımcı, sosyal adalet, dezavantajlı azınlık grupların hak ve hukukuna sahip çıkan anlayışa sahip olmalarıdır. Çünkü bir devlette eğer dezavantajlı gruplar hukuktan, eşitlikten eğer nasiplerini alamıyorlarsa ve onlar ön planda devlet siyaseti haline getirilememişse maalesef o devletin medeni olduğu ve insani değerlerle idare edilen bir devlet olduğu asla iddia, iddia edilemez. Üçüncü madde ise sevgili seyirciler devletin dininin adalet olması ilkesidir. Devlet idaresi ve siyasetçilerin adaletli olmak için hukukun üstünlüğüne, kanun önünde eşitlik ve tam bağımsızlık ilkesine bağlı kalacak sistemleri oluşturmak görevleri olmalıdır. Devletin dördüncü sütunu ise ehliyet ve liyakati gerçekleştirmek için devlet idaresi ve siyaseti kendini güncelleyen bir sistemi idare şekline getirmektir. Devletin işlevsel maddelerinin beşincisi şura, ortak akıl, seçim, çoğunluğa dayanan katılımcı yaklaşımı esas alan ileri demokrasi seviyesi diyebileceğimiz şurokrasi. Şurokrasiyi gerçekleştirmek için gerekli olan dinamik sistemleri devlet idaresi ve siyasete hakim kılmaktır. Şurokrasi ortak akılla devleti idare ederek azınlıkların ve aynı zamanda çoğunluğun azınlığın haklarını koruma altına almasını ifade etmek istiyoruz. Devletin temel ilkelerinden bir diğeri, altıncısı ise hakikat, hak, doğruluk, kamu malı hassasiyeti, şeffaflık ve hesap verebilirliğin devletin her kademesindeki idarecilere ve siyasetçilere zorunlu hedef haline getirecek sistemleri kurmak olmalıdır. Sevgili seyirciler, bu ilkesel, işlevsel, gelişimsel idare yapısı devletlerin imanıdır. Sadece devlet idare yapısında değil, ailede, köy, mahalle, ilçe, il, şirket, holding, daire başkanlığı, bakanlık, gönüllü dernek, vakıf, parti, Tarikat ve cemaatlerin idare yapısı içinde zaruri olması gereken vazgeçilemez ilkeler olmalıdır. Devlet idaresinden özel veya tüzel yapısal kurumların sağlıklı, başarılı ve insanlığın dünyasında, ahiretinde barış yurdu halinde yaşamalarına uygun olup olmadıklarının tespiti, tartısı, ölçüsü, kalibresi bu işlevsel temel sütunlara ne kadar uyup uyup uymadıklarının sağlanmasıyla, sağlayıp sağlamadıklarının ortaya çıkarılmasıyla belli olacaktır. Böylesine önemli bir konuda söylemiş olduğum sözlerimin boşlukta, askıda kalmaması için Kur'an'ı ve Hazreti Peygamber'in uygulamalarından referanslarını sizlerle paylaşmış olayım. Birinci maddenin referansı olarak Hucurat Suresi on üçüncü ayeti, Mumtehine Suresi beşinci ayet ve Hazreti Peygamber'in Medine şehir devletinde bütün paydaşlarıyla eşit ve özgürlüğe dayanan belge, sözleşme, anayasa üzerinden örne- örneklemelerini bir önceki videomuzda paylaştığım için daha fazla bilgi sahibi olmak isteyenleri o videomuza yönlendirmiş olayım. İkinci maddenin Kur'an'ı referansı burada sayamayacağım kadar onlarcadır. Beled suresi on birinci ve on yedinci ayet arası grupta Müslümandan önce insan olmasının gereğinin, insanlık yolunun sarp yokuşu olan toplumların dezavantajlı gruplara karşı görevlerini hatırlatıyor. Örnek olarak esiri, köleyi özgürlüğüne kavuşturmak, yetimi, öksüzü koruyup doyurmak, sonra da iman edenlerden birbirine sabrı ve merhameti tavsiye edenler olduğu bildirilmektedir. Maun suresi dini yalanlayıp gösteriş için ibadet edenlere hitap ederek, Veil olsun, yazıklar olsun size, sizler yetimi mahrum olanı itip kakıyorsunuz. Yoksulu, ihtiyacı olanın ihtiyacını gidermiyor, doyurmuyorsunuz diyerek dini doğrulayan ve gerçek kulluğun hedefini göstermekte bizlere görev yüklemektedir. Bütün infak, zekat, sadaka ayetleri sosyal adaleti dezavantajlı kişilere ve gruplara karşı kişisel ve toplumsal sorumluluklarımızı hatırlatmaktadır. Üçüncü maddenin Kur'an'ı referansı Nahl suresi doksanıncı ayet, Nisa suresi elli sekiz, Maide suresi sekiz ayet ve benzeri ayetlerdir. Ve yine doğrudan Rabbimizin adaleti emreden bu ayetlerin değerlendirilmesinin de yapıldığı adalet devletlerin dinidir, namusudur videomuzun seyredilebileceğini hatırlatmış olayım. Sevgili seyirciler, dördüncü maddenin İslami referansını Nisa suresi elli sekizinci ayette Rabbimiz şüphesiz ki Allah size emanet olan her işi ehline liyakati olana vermenizi emreder buyruğundan hareketle Allah'ın elçisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliklerinden Kabe'nin anahtarını müşrik olan Osman bin Talha'ya vermesini, hicret yolculuğunda yine yolu en iyi bilen, en güvenilir alternatif yollardan onları hicret yolculuğunu bitirtecek, bitirtebilecek bilgiye, donanıma sahip olan, en güvenilir olan ama müşrik olan Abdullah bin Üveyk'i yol kılavuzu olarak seçmesini, ayrıca çok ileri seviyede takva sahibi olan sahabelere devlet görevi vermemesini, zamanımızdan bir örneği ise üniversitede öğretim elemanı alınırken liyakatli olanı kendi kardeşine tercih eden hocanın örnekliğini ilgili videomuzla sizlerle buluşturmuş ve buluşturduğumuz zaman beraberce ele almış olacağız. Beşinci maddenin referansını Şura suresi otuz sekizinci ayet, Ali İmran suresi yüz elli dokuzuncu ayet, Neml suresi otuz ikinci ayetlerde onların işleri aralarında şura, dayanışma, ortak akıl, seçim, katılımcılık iledir buyrularak ifade edilen ortak akılla yönetişim örneklerini Uhud, Hendek ve Bedir savaşlarında, Hudeybiye Barış Anlaşması'nda görmekteyiz ve yine videomuzun sizlerle buluştuğu ve videoyu sizlerle buluşturduğumuz zaman paylaşacağımızı, örneklerimizi birlikte ele alacağımızı ifade etmiş olalım. Devletin temel sütunlarını, işlevselliğini, ilkesel yaklaşımını ortaya koyan altıncı madde referanslarını Hud suresi yüz on ikinci ayette bildirildiği gibi emrolunduğun gibi dosdoğru ol emri, En'am suresi yüz elli ikinci ayet, Araf suresi seksen beşinci ayet, İsra suresi otuz beşinci ayet, Şura suresi yüz seksen bir ve yüz seksen üçüncü ayet, Rahman suresi dokuz, Hud suresi seksen beşinci ayet, Tövbe suresi yüz beşinci ayet, Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet Ve bu ayetlerin ışığında Efendimizin Hazreti Ali'nin kardeşi Akil'e karşı kamu malı hassasiyetini, örnekliklerini ilgili videomuzla sizlerle buluşturmuş olacağız. Sevgili seyirciler, bütün bu ayetler ve örneklemeler bizlere devlet yönetiminin ve siyasetin temel ilkelerini, işlevsel sütunlarını veriyor. Ama hayata çevirmeyi ve bu temeller üzerinde devleti veya kurumları inşa etmeyi bizlere emrediyor. Ve bunu emrederken de yönetişimde bulunan ortaklarımızı, çoğunluğu meydana getiren, toplumu meydana getiren çoğunluğun akıl birliği, bilgi birliği, tecrübe birliği, görev, yani işi ehline verin emrinden kaynaklanarak bizlere emir olarak, görev olarak veriyor. Örnek olarak adaleti emrediyor. Ama adaletin bütün unsurlarıyla nasıl gerçekleştirilmesi için yapılması gereken her türlü işi, her mahkemeyi, mahkemelerin nasıl kurulacağını, tarafsız ve bağımsız olarak işleyiş şekillerini görev olarak bizlere veriyor. Yani insanoğluna veriyor. Rabbimiz Müslümana ismi şu olan bir devlet kurun, sonra da ne yaparsanız yapın demiyor. Ben size kuracağınız en küçük işbirliği aileden, devletler arası ilişkilere, hatta doğaya ve doğanın dengesine kadar her işi yeryüzünün barış içinde yaşanır bir hale getirme, iş yapma sorumluluğunu insanın omuzuna yüklemiş oldum ve bunu da Bakara suresi otuz ve En'am suresi yüz altmış beşinci ayetlerde insanın omuzuna yükledim buyurulmaktadır. Sevgili seyirciler, söz buraya gelmişken yine konumuzla ilgili olarak üç tane kitabı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Sarp Yokuş'un Eteğinde İnsan, Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün hocamın eserini sizlere ulaştırıyorum ve aynı zamanda Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı hocamın Kur'an'a göre İlahi Siyaset kitabını ve ayrıca İhsan Eliaçık hocamın Adalet Devleti, Ortak İyinin İktidarı kitabını yine sizlere tavsiye etmek ve hocalarımın emeğini, gayretini sizlerin huzuruna getirmek istiyorum. Sevgili seyirciler, devlet idaresi ve siyaseti inşa eden bu altı madde ile ilgili videomuzu sizlerle buluşturacağımız için şimdi sadece devlet idaresi ve her türlü idarenin siyasetini inşa eden temel ilkeleri referanslarıyla birlikte ele almış olduk.
Bir sonraki videomuzda siyasi İslam iktidarlarının aşık olduğu kara sevda haline getirdikleri hilafet konusuyla ilgili olacaktır. Hilafeliğin tarihçesi nedir? Hilafet İslam dininin emri midir? Halifelik İslam birliğini ve kardeşliğini sağlayabilmiş midir? Ve aynı zamanda şu anda kan gölü, gölü haline gelmiş olan İslam coğrafyalarını kardeşlik ve İslam dünyası haline getirebilecek midir? Ve benzeri soruların cevabına birlikte ulaşmaya çalışacağız. Sözlerimi bitirirken İslam coğrafyalarındaki devlet başkanlarından kamu görevi omuzuna emanet edilmiş en alt sorumluya kadar hatırlatıyorum ve diyorum ki, yaptığınız zerre miktar görevinizi kötüye kullanmanın sonucu hem dünyada hem de tek bir hakiminin Allah olduğu mahkeme-i kübrada karşınıza ateş olarak çıkacaktır. Lütfen kendinizi ve çevrenizi imkan varken, fırsat elinizdeyken ateşten yaptığınız işi doğru dürüst yaparak koruyunuz. Kamu malı hazinesi size emanettir. Sizin namusunuzdur. Eşinizin, annenizin, kızınızın namusunu koruyor sorumluluğunda emanete sahip çıkmazsanız, ihanetinizi insanlardan kaçırsanız, gizleseniz bile her yaptığınızı gören, bilen Allah'tan kaçıramayacak, gizleyemeyeceksiniz. Kamu malı, kamu görevi, zengin olma ve çevrenizi sizden olanı zengin etme yeri asla değildir. Unutmayın, unutmayın, unutmayın. Bütün firavunlar tarihin her döneminde Ebu Leheb'ler, Yezidler, krallar, padişahlar kendisini vazgeçilemezler. Diğer insanları da teba, kendisine tabi olmak zorunda olanlar olarak görenlerin hepsi ibretlik, helak oluşlarla helak olmuşlardır. Sevgili seyirciler, lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi, seyretmenizi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız. Dilerim ve temenni ederim yaşadığımız hayat diğer insanların, özellikle de dezavantajlı olan öksüz, yetim, fakir, miskin grupların gönüllerine dokunur ve Rabbimize karşı hesap verilebilir bir hayat olsun. Dilerim ve temenni ederim bütün insanlar ve doğa için kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.